Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine Amazon'dan sipariş ettiğim oldukça güzel görünen bir mini P C inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle fiyat bilgisi vereyim. Ben satın aldığım zaman yirmi altı Mart'ta satın almışım. Hatta benden sonra bazı arkadaşlar, biliyorsunuz şöyle bir mini P C daha tanıtmıştık. Stoklarda kalmayınca bildiğin başka mini P C var mı deyince buna yönlendirmiştim. Ancak o zamanki satın alma sayfasında bir kupon vardı. altı yüz seksen lira fiyatı düşüyordu. altı bin yüz yirmi liraya satın aldım ben. yirmi altı Mart'ta sipariş verdim. Ürün beş Nisan'da elime ulaştı. Yani yaklaşık on günde bana geldi. Ancak bugün bu videoyu çekerken dikkatimi çekti. Kupon kalkmış. Şu an için altı bin sekiz yüz lira satılıyor. Bir tık daha tabii ki fiyat yüksek. Ancak bir süre bu ürünü takip edebilirsiniz. Bence kupon tekrardan yayınlanacaktır. altı bin yüz yirmi lira bu ürün için oldukça güzel. Hatırlarsanız bu bilgisayarın videosunda fiyat beş bin sekiz yüzlerdeydi. İki cihaz arasındaki farklardan biraz bahsetmem gerekirse ilk fark boyutlarından başlıyor. Bu cihaz, yani yeni aldığım cihaz bir tık daha ufak, yaklaşık yüzde altmışı yüzde altmış beşi kadar diğerinin. İşlemcileri aynı, içlerindeki S S D kapasitesi aynı. Yalnız bu cihazda on iki gigabayt RAM var. Aradaki dört yüz lira fark da ki ben satın aldığım zaman, yani hatta üç yüz üç yüz elli liralık bir fark vardı. O farka bence değer diye düşündüğüm için aldım. Ama tekrar diyorum, ürünü bir süre takip edin. Linkini açıklamada bulabilirsiniz. Ürünü bir süre takip ettikten sonra kuponla alakalı bir gelişme olursa satın almayı düşünebilirsiniz. Ayrıca bu bilgisayarın on iki gigabayt RAM'li yüz yirmi sekiz gigabaytlık S S D'li altı bin beş yüz lira satılan ekstra bir alternatifi daha var. Ancak bence üç yüz lira için yüz yirmi sekiz gigabayt olanı tercih etmek çok mantıklı gibi gözükmüyor. Ürün sipariş verdikten sonra herhangi bir ekstra gümrük ödemedim. Hepsini biliyorsunuz Amazon zaten kendisi hallediyor. Kapıma kadar geldi. Ürün gümrükten geçtikten sonra Aras Kargo bana teslim etti. Bunlar da pek çoğunuzun merak ettiği detaylar. Özellikle ki ekstra bir gümrük çıkıyor mu? Bununla alakalı sorular var. Hatta ben daha önce aldığım mini P C'nin yorumlarında ürünü alan bir kişinin ekstra vergi çıktığı için reddettiğini gördüm. Ama ben satın aldığım zaman öyle bir vergi karşıma çıkmadı. Tabii ki aylık belli bir ürün alma limitiniz var. O limite takılırsanız gümrükten geçmeyebilir. Böyle durumla karşılaşıldığı zaman Amazon genelde şöyle yapıyor arkadaşlar. Ay bitene kadar ürünü depoda tutuyor. Yeni aya geçtiğiniz zaman, yani Nisan'da sipariş verdiğiniz limite takıldınız, o size Mayıs ayında teslim ederek bu sorunu da sizin için hallediyor. Ama en ufak bir sorun yaşadığınız zaman Amazon zaten paranızın tamamını iade ediyor. Bilgisayarla alakalı birazdan test videomuz başlayacak. Öncelikle tabii ki kutuyu açacağız. Kutuyu açtıktan sonra içine neler çıkıyor bakacağız. Windows kuracağız. Windows kurduktan sonra da bir Mi Box alternatif olup olamayacağını anlamak için Windows içine BlueStacks emülatörü kurarak herkesin en çok merak ettiği inatı kuracağız ve inattaki performansa bakacağız. İşlemciler aynı olduğu için ve diğer cihazda da oldukça güzel performans verdiği için bence bunda da hızlı bir şekilde çalışacaktır. Merak ettiğim noktalardan bir tanesi soğutması, çünkü bilgisayar oldukça küçük, içinde olsa bile çok küçük bir fan vardır. Gürültü ve soğutma performansını açıkçası merak ediyorum. Giriş çok fazla uzattım. Hadi hemen cihazın kutusunu açalım. İçinden neler çıkıyormuş bakalım. Bilgisayarın kutusunu masanın üstüne koydum. Üstünde bayağı bir görseller var. Sanki kutu böyle hani bir rafta sergilensin de insanların dikkatini çeksin diye hazırlanmış. Burada da detay bilgileri görebiliyorsunuz.
Kapağı kaldırdığım zaman burada bilgisayarın kendisini görebiliyoruz. Şu kutuda neler varmış? Şöyle bir alayım. Evet, cihazın adaptörü burada. Oldukça hafif, küçük bir adaptör. Bilgisayarın kendisi. İçinden iki tane de H D M I çıktı. Bu gerçekten sürpriz oldu. On binlerce liraya satılan monitörlerin içinden dahi H D M I kablosu bir tane çıkıyor. Bilgisayarımızın boyutu bu kadar arkadaşlar. Şöyle avucumun içi kadar olduğunu siz de görebiliyorsunuz. Bol bol da giriş çıkış bulunuyor üstünde. Burası ön tarafı, açma düğmesi, iki tane U S B üç sıfır. Burası boş. Burada iki tane H D M I, bir tane Type-C portumuz var. Kulaklık mikrofon destekli üç buçuk milimetrelik jackımız, bir Ethernet ve bir U S B üç sıfır daha. Burada bir microSD kart yuvamız ve Kensington kilit yuvamız var. Şu yandan baktığınız zaman küçük bir fan görüyorsunuz. Oldukça küçük bir bilgisayar. Geçtiğimiz günlerde yine Amazon'dan satın aldığım mini P C'ye göre de oldukça küçük gözüküyor. Bakın şöyle koyayım. Kalınlıkları hemen hemen aynı. İkisi de küçük tabii ki ama bu daha küçük ve üstelik sekiz gigabayt değil on iki gigabayt bellekle geliyor. İkisinde de iki yüz elli altı gigabaytlık S S D vardı. Diğerinde stok kalmamıştı ama bunu tercih edebilirsiniz diye düşünüyorum. İşlemcileri aynı, RAM'i bunun biraz daha yüksek, fiyat olarak da bir tık daha yukarıda. Şimdi tabii ki bu cihazın da performansına bir bakalım. Özellikle soğutma konusunda bir sıkıntı yaşıyor mu onu görelim. Windows kuracağız. Windows kurduktan sonra bir S S D hız testi yaparız ve sonrasında BlueStacks kurarak Android emülatörü üzerinde inat kurmayı deneyeceğim. Eğer ki Windows üzerinde emülatörle Android kullanımı iyi ise içine başka bir işletim sistemi kurmaya gerek yok. Artı şunu da merak ediyorum. Acaba içinde bir işletim sistemi yüklü mü? Çok fazla uzatmadan hemen cihazı fişe takarak denemelerime başlayacağım. Bilgisayarı bağladım. Şu an düğmesine bastım. Açılmasını bekliyorum. İçinde bir işletim sistemi yüklü mü onu da merak ettiğim için flash belleğimi takmadım. Burada cihazda hiç ses gelmiyor. Yani belki de fan olmayabilir ya da birazcık da ısındığı zaman fan devreye girecek olabilir. Sanırım bir şeyler yüklü geldi. Evet, içinde kurulu bir Windows varmış arkadaşlar. Ancak dil olarak Türkçe yok, İngilizce var. Bu şekilde devam edebiliriz ya da sıfırdan Windows'ta kurabiliriz tabii ki. İçindeki Windows eğer ki lisanslı değilse zaten sıfırdan kurmakta fayda var. Evet, kurulum tamamlandı. Bu arada hafif de olsa bir fan sesi gelmeye başladı. Demek ki içinde bir fan var ve belli bir sıcaklığa ulaştıktan sonra çalışıyor. beş G desteği varmış. Hemen internete bağlanıyorum. Tanımadığı bir driver var mı ona bakalım. Bütün cihazları tanımış. İşlemcimiz N yüz, on iki gigabayt RAM'imiz var. Az önce söyledim, iki yüz elli altı gigabaytlık da bir S S D'miz var. Bakalım Windows lisanslı mı? Lisanslı değil. İçine bir Windows kurulu gelmiş ancak lisans yok. Ucuz bir lisans alarak siz de bilgisayarınızı lisanslayabilirsiniz.
Arka tarafta güncellemeler devam ederken biz bir yandan Android emülatörünü hazırlayalım istiyorsanız. Hemen BlueStacks'ın internet sitesine giriyorum. BlueStacks beşi indireceğim. Dosya indi, kurulum işlemini başlatıyorum. Kurulumlar bitti arkadaşlar. Hemen Crystal Disk Mark test etmek istiyorum. Bakalım. Yani çok da hızlı bir S S D beklemiyorum ama yine neyle karşılaştığımızı bir görmek istiyorum. Birinci testi yapacağım. Çünkü genelde fabrika verilerinin birinci teste ulaşıyoruz. Crystal Disk Mark tamamlandı. bin yedi yüz altı gibi oldukça güzel bir okuma hızına, sekiz yüz kırk üç megabayt gibi yine onun yarısı kadar hızlarda bir yazma hızına sahip. Normal bir SATA S S D'den iki ile üç kat arası daha hızlı olduğunu söyleyebiliriz. Değerler gayet iyi. Böyle küçük bir makine içinde oldukça güzel bir S S D olduğunu görebiliyoruz. Hemen BlueStacks'e test edelim, inatı indirelim, kuralım, çalışmasına bakalım. Eğer ki performansı yeterli olursa ciddi bir Mi Box alternatifi olabilir. Tabii ki sadece Mi Box alternatifi olarak değil, bunun bir Windows çalıştıran bilgisayar olduğunu unutmamamız gerekiyor. Öncelikle oturum açmak istiyorum. Oturum açmak çok önemli arkadaşlar. Hem markete gittiğimizde istediğimiz uygulamayı indirebilmemizi sağlayacak, hem de Chrome'la Drive'a gittiğiniz zaman da indirme kotası sorunuyla karşılaşmayacaksınız. Öncelikle Google Play'e giderek C X File Explorer indirmemiz lazım. Çünkü indirdiğimiz dosyalar zipli olacak. Ziplerde şifre var. Şifreli zipli dosyaları Android'de destekleyen oldukça güzel ve ücretsiz bir uygulama olduğu için ben C X File Explorer'ı tercih ediyorum. Hemen Chrome'u çalıştırarak bizim Drive'a gidelim. Chrome'daki şuradaki üç noktaya tıklıyorum. Ayarları girip burada oturum açtığına emin olacağım. Bakın Sinetech olarak devam et dedim. Senkronizasyonu açabiliriz. Şu an Google Chrome'da da oturum açtım ve şimdi bizim Drive adresini buraya yazabiliriz. bit nokta l y slash sinetech altı bin yüz yirmi sekiz yazıp Enter'a bastığımda bizim Drive'a rahat bir şekilde ulaşacağım. Yine her bu tarz videoda olduğu gibi ve en çok merak edilen uygulama olduğu için inatı kuracağım. İnatın klasörü burada. Box sürümünü indirmek istiyorum. Şuradaki indirme butonuna basıyorum. Dosya inmeye başladı arkadaşlar. Dosya şu an indi. Ana ekrana giderek C X File Explorer'da da kurulumunu yapacağım. C X File Explorer'ı ilk defa kurduğunuzda sizden bazı izinler isteyecek. O izinleri vermemiz gerekiyor. İndirilenler klasöründe indirdiğim inatın box dosyasını görebilirsiniz. Şifremiz bir iki üç dört beş. Tüm zipli dosyaların şifresi aynı. Şifre yazdıktan sonra A P K dosyasını görebiliyoruz. Üstüne tıkladığımda da kurulum işlemi başlayacak. C X File Explorer ilk defa kurduğumuzda dosya yükleme izni vermemiz lazım. Burada Settings yazan yere tıklıyorum. Bu izni veriyorum. Geri geldiğim zaman kurulum işlemi devam edecek. Kur diyerek yükleme işlemi tamamlıyorum. Uygulamayı açıyorum. Bakın gayet hızlı bir şekilde açıldı. Hemen bir tane kanala girelim. İnat'ın klasik açılış reklamı çıktı. O reklamı fareyle hızlı bir şekilde geçebilirim. T R T'ye tıklıyorum. Çok hızlı bir şekilde açıldı arkadaşlar.
T R T ikiye de bakalım. O da açıldı. Her şey gayet güzel. Eğer ki sizin cihazınızda emülatörde hız sorunu yaşıyorsanız BlueStacks'ın ayarlarına girerek buradaki performans ayarlarını değiştirmeniz lazım. Şu an benim kullandığım işlemci dört çekirdek, şurada görebilirsiniz. BlueStacks ayarlarında şu an iki işlemci kullanıyor. Daha fazla performans almak istiyorsanız dört işlemcinin tamamını tercih edebilirsiniz. Siz de burada işlemci sayınıza göre değerler değişecektir. Yine aynı şekilde RAM olarak da işte dört gigabayt RAM kullansın, sekiz gigabayt RAM kullansın gibi seçenekler mevcut. Aynı anda hem BlueStacks kullanayım hem de arka planda Windows'ta da uygulama çalıştıracağım derseniz buradaki dengeyi kurmanız çok önemli. Ben dört gigabaytta bırakacağım. Performans modu için de şöyle söylüyor BlueStacks. Eğer ki sisteminizde dört gigabayt ve daha fazla RAM varsa High Performance seçebilirsiniz. iki dört gigabayt arası ise Balance seçin ama iki gigabayttan düşük RAM'iniz varsa da Low Memory seçebilirsiniz. Aynı zamanda sahnedeki kare hızını da azaltarak yine performansı arttırmamız mümkün. Çözünürlük, D P I ayarlayabilir, işaretçinin görüntüsünü değiştirebilirsiniz. Grafik ayarlarına geldiğinizde eğer ki bazı uygulamalarda sorun yaşıyorsanız OpenGL'i DirectX ya da Vulkan'la değiştirmeyi deneyebilirsiniz. Yine buradaki renderer ve decoder ayarlarını farklı seçeneklerle değiştirerek daha yüksek performans almaya çalışabilirsiniz. Buradaki butonla BlueStacks tam ekran yapabilir. Bu sayede sanki box bir cihazı televizyonunuza bağlamış gibi kullanabilirsiniz. Tam ekrandan çıkmak için F on bir tuşuna basmanız yeterli. Ayrıca BlueStacks'in kendi marketi de var ve adı App Center diye geçiyor. Ona tıklayıp çalıştırabiliyoruz. Buradaki oyunlar ve uygulamalar BlueStacks'e tam uyumlu. Özellikle güçlü bir bilgisayarınız varsa BlueStacks'ten oyun performansı da alabilirsiniz. Yavaş yavaş da videoyu kapatma zamanımız geldi. Amazon'dan altı bin yüz yirmi liraya satın aldığım bir Mi Box alternatifi olabilecek, aynı zamanda Windows işlevleriyle de ofis ortamında da kullanabileceğiniz mini P C incelediğimiz videomuzun sonuna geldik. Şu an fiyatı altı bin sekiz yüz lira, ancak bence takip edin arkadaşlar. Çünkü ben aldığım zaman da fiyatı altı bin sekiz yüz liraydı, ancak altı yüz seksen liralık bir kupon vardı. Onu uyguladığım zaman fiyatı altı bin yüz yirmi liraya düşüyordu. Performans olarak bir önceki incelediğimiz bilgisayarla hemen hemen aynı. Zaten tek farkı on iki gigabaytlık RAM olması. Eğer altı bin lira civarlarında bulursanız kesinlikle almanız gereken bir bilgisayar olduğunu düşünüyorum. Cihazla alakalı sorularınız olursa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Ben tabii ki cihazı Android X seksen altı, FydeOS ya da BlissOS gibi farklı işletim sistemleri de kurarak, hatta kurulu Windows'u hiç bozmadan ve Windows'un için emülatör kurmadan paralel olarak iki işletim sistemi, yani bir Windows bir Android nasıl yapacağınızla alakalı videolar gelecek bu cihazlara. O sistemleri de kurarak sizlerle paylaşacağım. Ama artık bu videonun sonuna geldik. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi lütfen unutmayın. Katıl yaparak desteğinizi arttırabilirsiniz. Pazartesi günleri soru cevap günüdür. Soru cevap videosunda yer almasını istediğiniz sorularınız ya da söylemek istedikleriniz varsa lütfen bana yazın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.